Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz? Umarım iyisiniz. İyi olsan kendimi çok iyi hissedeceğim. Sizin için bir fincan içtik ve yorumlamaya başlayacağız. Nedir haliniz? Çıksın falınız. Size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Bir alma verme dengesi içine buna olsan, takip edersen, yorum yaparsan, beğenirsen sevinirim. Falcı anneniz, Falcı Anne 1 ve Falcı Anne karışık fallar desen YouTube'da 20 dakikadır. TikTok, Instagram 2-3 dakikadır. Oradan yani burası sadece TikTok onlar reklamdır. YouTube'da sonuna kadar izleyebilirsiniz. Hepiniz için niyetlenmişiz. Size o yani alıyorsun, o yani evrene yolluyorsun. Şimdi fincanınızı size göstereceğim. Siz de içini görün ve görüyorsunuz. Bakıyoruz. Allah'ın izniyle bakalım neler var görelim. Görüyorsun arkadaşlar ne kadar da yakında ediyoruz gene fincanımızın içini. Siz görmüyorsun, ben görüyorum zaten. Gördüğüm kadar iki kişi mahkemenin kapısında bekliyorlar. İkisi bir sonuca varmak için ve sonuca varacaklar. Bunlar hepsi bitecek. Bir rahatlama olur. Yani ikisi de kurtulacak. Bu nedir? Bekliyorlar. Hepsi de Allah'ın izniyle olacak. Çünkü çoktandır beklendir. Bir boşanma gibi bir şey görünüyor. Dört kişilik bir görüşme olacak. Biri de bu sanki patrondur da bir kişi önünden duruyor, bir iş istiyor ya da bir işi düşmüş gibi görünüyor. Bu işi düşmüş böyle boynu eğiktir. Görüyorsun kocaman bir karga sanki böyle kapınızın önündedir. Ve sürekli ailenize bakan biridir. Ve bir kişi var, ne yiyor ne veriyor. Sanki mezarına götürecek. Bir sürü aile kalabalığı var. Kendi parasını çalan gibi sanki böyle birikim yapıyor, sanki kimseye de vermiyor. Yani bu erkek de biraz yaşı büyük olabilir. Ama mezarını herhalde götürür öldüğü zaman. Üç tane yol var önünüzden, içiniz çok canınız sıkılmış gibi görünüyor. Bu sıkıntılar hepsi Allah'ın izniyle bitecek. Beklendiğin haberler gelecek. Öfkeniz olmuş, sorun yaşıyorsun. Bu sorunları artık diyorsun bitsin gitsin. Ben bu sorunları istemiyorum. Umarım gidecek. Yakın zamanda güzel haberler, müjdeler hayatınızdan olacak. Duyduğun neyse bu gerçek olacak. Biri çok cömert ve cüretkar ve iyi yüreklidir.
Ve bu bir kişi de sizi kırıyor ve sizi üzüyor ve size haksızlık yapıyor. Yani iki kişi arasından bir de kötü kişiyi bekliyorsun. İyi kişi ne kadar adım atıyor size, gene sen kötüyü sanki tercih ediyorsun. Yani insan halidir. İnsan bilmezsen olabilir. Bazı zamanlarda ya insan iyisini kötüsünü seçemiyor. Bu da normaldir. Yani doğrusu normal olabilir. Bunun için bir şey diyemeyiz yani. Arkadaşlar sanki ne desem size burada bir mükemmel gibi bir kişiliğe sahipsin. Çaba görüyorsun ve çabanız da çok kıymetli ve şu an durumda sebebi hayatınızdan çıkan kişiler özlüyorsun. Onların dönmesini istiyorsun. Bir umutlar yüklüyorsun. Yeni umutlar görünüyor ve enerjini hareket etmelisin ve bunu da hareket edeceksin. Ve buradan duygularınız ve beklentileri çok şeyler beklemişsiniz. Sorunlarınızı, programları çözerken bunlardan yardım almaya çalışıyorsun. Onların söylediği şeyler sanki onların sıkıntı içine giriyorsun, onlardan nasihat alıyorsun ve nasihat de bekliyorsun. Çok çalışıyorsun, çok çabalıyorsun. Sanki bir şey ezberliyorsun, bir ezberleme kalıyorsun. Biri size bir şey yaptırmak istiyor. Özellikle bunu biraz sanki bir şey kararı siz vereceksiniz. Siz kendi kendine yolunuzu bulmalısın, başkasından değil. Ve sanki kendini kurtarmaya çalışıyorsun ve kendinizi içine düğün ve ne istediğinizi, ne düşündüğünü mutlu bir karar vermelisiniz. Geçmişteki sanki bu sorunlardan ışık yoktur. Çünkü bir durum yok. Ve arkadaşınla ilgili biraz dikkat etmelisiniz. Her söylediğiniz sizin içinizdeki doğru olmayabilir. Kendiniz kararını verirsen kötü bir şey başınıza gelmez. Ama arkadaşlara bakarsan yanlış bir şey yapabilirsiniz. Bunun için siz kendinizi beklenmeden tepkiler, olaylar gelişme bilirsiniz. Bu önümüzdeki günlerde daha olumlanacak, daha şaşıracak bir duruma geleceksin. Hayatınızdan çok bir şey karşılaşmışsınız gibi. Fazla zaman da kaybetmişsin. Çok sorunları arkada bırakıyorsun. Daha iyi olacaktır sizin için.
Yaşadığın ilişkiden bazı haberler var. Almak için çok sabırsızlanıyorsun. Biraz daha zamana ihtiyacınız var. Bu ilişki içinden biraz sanki enerjinizi ansıtıyor size. Bunun için güzel günleri, mutlu anları Allah hayal ediyorsun ve düşledin Allah'ın izniyle çok kolay, çok durumlar var. Bunlar için çok hızlı, çok çabuk, acele davranmamalısın. Zaman sizin için rahinize işliyor. Bunları iyi kullanmalısın. Ve bunu iyi kullansan her şeyi sanki yerine gelecek. Önemli böyle bir düşünsen ona göre. Şu an biraz enerjiniz bir zayıf görünüyor. Bu da sanki stres yapmışsın ve aklındaki kişi sizi anlamamış. Ne de sorunlarını çözüyorsun. Ama çözdükten sonra gene sorun kazanıyorsun. Sanki biri bitiyor, biri başlıyor ve bir türlü bitmiyor. Sorunlar geçmişteki sanki geçmişten gelen üçüncü kişi sanki sürekli zarar vermesi ve aranıza giren biri olabiliyor bu sürekli. Bu sorunu yaşamak istemiyorsun artık. Diyorsun ki ben bu sorunları yaşamam. Bir hedef önüne koymalısın. Bir de ne yaptık istediğini biraz ihtiyacım var. Kaderiniz değişebilir. Bu da biraz sizi rahatlatacak. Ve buradan da mutlaka dikkat olmalısın. Dikkat etmezsin hiçbir şey olmaz. Her dikkat edersen her şey istediğiniz gibi olur. Ve diyorsun sevdiğim kişi beni düşünüyor mu, düşünmüyor. Bir dengesizlik yaşıyor, ayrılmışsınız. Karşı tarafta da sanki dengesiz davranıyor. Aklındaki kişi biraz itici, biraz durumda. Aklındaki kişi ve kendini böyle kendine düşkün ve kendini her şey benim ve kendini güçlü görüyor ve herkesin üstünden hakimiyet kurmak isteyen ve ilgi alaka istiyor. Bu da kibirli biridir. Yani biraz ve siz yokken biraz bir enerjilere kapılmış. Artık yanımda değilsin gibi o boş laflar, o boş vasıflar, yani size demiş şunu yapayım, bunu yapacağım, bunu edeceğim, sizi böyle yaşatacağım, hepsi yalan çıkmış. Artık Bu düşünceleri düzelt atmıyor. Yani düzeltemiyor aynen. Bu ilişkiden siz yükseleceksin ve sanki diyorsun ki ben böyle bir kişi istemiyorum, hayatıma girmesin. Sizi düşünüyor, sorumluluk alamıyor. Bir harekette etmiyor, sessiz kalıyor. Bu nedense. Aklınız gerçek gerçek bilmek istiyorsun ve her gerçeği bilirsen her şeyi istediğin gibi olacak bekliyorsun. Beklemeden kaldır ve yeni sağlam kararlar vereceksin. Sanki bir hayatı kapatıyorsun. Yani bir ilişki bitiyor, bir ilişkiye başlayacaksın. O ilişkiyi artık hayatından çıkarıyorsun. Sen de haklısın yani. Bir dertlerinizden kökten sanki vedalaşacaksın ve aklınızdan daha ileri, daha mutlu planlar, maddi, manevi çıkarlarınız olacak. Kendinizi geliştireceksin. Adaletli, dengeli hayatınızı devam edecek. Çünkü hayatınıza adaletsiz ve dengesiz istemiyorsun. O durum sizi mutlu edemez yani. İnsan denge olmasın, birbirinizi yani hep kırsın, hep sorun olsun, hiç mutlu olamazsınız. Enerjini sürekli içinden tutuyorsun, dertlerinizi, kederinizi içine atıyorsun, durgunlaşıyorsun. Ve bu sevdiğin kişi sevgi var, sevgi göstermiyor. Tamam. Çok kırmışsın, çok kırgınsınız hiç her durumda. Sanki hep suçlu sensin. Ve bir sanki o kişi hayatınıza girmiş. Bu girdiğin için öğrendiğin bazı şeyler var. Ve çok tecrübeli bir insansın. Her şeyi, herkesi mutlu etmeye çalışıyorsun ama kendini mutlu etmiyorsun. Aklındaki kişi biraz sorumsuz davranıyor. Her durumda, her zaman sanki aynen şey yürütüyor, değişim olmuyor, bir çaba göstermiyor. Bu ilişki de olmaz yani böyle. Her iki taraftan da birbirinize destek vermelidir. Ve bir de ve diyorsun ki acaba benim aklımdadır, değildir. Beni düşünüyor mu, düşünmüyor mu? Bir gerginlik var sizden bayağı. Bir sinirli bir tarafta bu erkek, bu durum sanki bir sebep Bir sevdiğin kişi görünüyor. Sen artık kabul etmiyorsun. Çok sevinci, heyecanı sanki duymuyorsun. Fazla yaşayamıyorsun ve hayatınızdan bazı sorunlar yaşıyorsun ama biraz sanki zorlanmışsın gibi ve bir de doğru emin bir haber almalısın, bir netice almalısın. Yeni başlangıçlar, yeni sayfalar, yeni mutluluklar sanki olabilir gibi. Sanki sevdiğin kişi aynı sorun, aynı şeyi kaçıyor. Sıkıştığı zaman kaçıyor. Ama bu kaçış nereye kadar? Ve sanki aklındaki kişi ve iyi bir sonuç almak için gerek dinlesin, birbirinize karşı karşıya İkiniz otursan, konuşsan, bir anlaşsan, birbirinize yol göstersen, şu iyidir, bu kötüdür. O bağırsın, sen bağırsın, birbirinizden bir şey anlamıyorsun. Anlamazsınız. Gerek bunu konuşarak, tartışarak değil. Konuşarak olursan birbirini hal edersin. Yani ikna edersin ama tartışarak değil. Bunun için yani doğru değil. Ve sevdiğim kişi böyle birbirinize sanki böyle bir sıkıntı yaşıyorsunuz. Ve ikiniz de nedense birbirinize incitmişsin. Çok kişiler var sizi sevmeyenler, sıkıntılar, göze nazara etraftaki kişilerden geliyorsun. Bir elinizdeki kıymeti bilemiyorsun, bilmiyorsun. Canım üzülmüşsün, dert etmişsin, yalnızlık çekiyorsun. Gerek böyle sabaha kadar uyumamışsın, sıkıntı yaşıyorsun. Kendi kendine kızıyorsun kendine ama mutluluk yaşayacaksın Allah'ın izniyle. Ve artık kendinle savaştama, kendini hatalı bulma ve bir de biraz daha hayatını düzelteceksin. Daha mutlu olacaksın. Sıkıntılar geride kalacak Allah'ın izniyle. O zorluklar bitecek, rahatlama olur, mutluluk oluyor ve artık geçmişe fazla takılma ve biraz da kafana takma. Bir kişi narsist ve egolu biri var. Bu kişi seni bir durumlara sokmuş gibi ve güvensizlik var ikiniz içinde bir kaos durum var. Daha doğru kararlar vereceksiniz. Bir de gelişmeler, şanslar, fırsatlar Allah'ın izniyle yeni yıldan hayatınıza olacak gibi hazırlanıyorsunuz. Bu fırsatlar, bu şanslar en iyi şekilde değerlendirin. <clears throat> Ve her şeyi en iyi şekilde yapmalısın. Ve böyle bir şey salıp gitme. Biraz su içelim arkadaşlar. Sevdiğin kişi seni her zaman sanki biliyor neyle üzecek seni, o ince yerinden geliyor. O ince yerinden gittiği zaman ya da girdiği zaman, laf attığı zaman baya biliyor sen çok üzüyor, senin kalbini kırıyor. Gene de bile bile bunu yapıyor. Ve bunu seni düşünseydi senden özür dileyecekti. Özür de dilemiyor. O kadar ne istediğini bilmiyor ve karamsar bir durumdadır. Bu durum seni de yormuş, onu da yormuş. Sessizlik bir durumdasınız. Ama güçsüz ve aciz değil. Karakteriniz dört dörtlük bir kişisin ama sessiz kalıyorsun. Bu ilişki boyunca hep iyilik yaptınız, nazik davrandınız, alta attınız. Göreviniz değil. Bu şekilde davrandın. Davranıyorsa seni kaybedecek. Çünkü insanın elindedir bu ilişki. Bu ilişki her birbirimizi böyle destek olmasan, saygı olmazsan sevgi zaten bitiyor. Her şey saygıdan oluyor. Ama siz bilmiyorsunuz, sanki her şey sizin istediğin gibi olur. Diyorsun hemen olsun bakalım tabağınıza da neler var. Görelim arkadaşlar. Falcı anneniz burada. Numaram oradadır. Bana ulaşabilirsiniz. Özelden yazabilirsiniz. İki numaram da sizde. Bazı kişilere çok yani kıymetini tutuyoruz. Gerçekten kıymetimizi bilmiyor. O kıymeti kaybettikten sonra yani kıymetini biliyor. Artık fayda etmiyor. Çünkü o sevgi kalmıyor. Birisi peşinizden koşacak, koşacak. Koşuyor da ama siz hep tepeliyorsun, hep onu iteliyorsun. Sonra sizi ortada bırakıyor. Ne kadar söylüyor inanmıyorsun. Ortada bıraktığı zaman ay ne yaptım? Keşke yapmadım, yapmasaydım. Olmaz ki siz kendiniz istiyorsunuz arkadaşlar. Bunlar sizin hatanızdır. Yapmayın, etmeyin gibi. Siz sadece sevdiğin için çok çaba harcamışsın. Ve bir de istersen seversin, istersen sevmezsin. Duygular karşılıklı ve bir duygular aynı olmasın, sevgi olmaz. Biraz önce de söyledim. Bunlar karşılıklı olma ve bu sevgi Yani bu kişi seviyorsa emek verecek, kıymetini tutacak, acımayacak. Yani her bir erkek size karşı acıdıysa, size bir şey harcamadıysa, sizin kıymetini tutmadıysa, varsa her yoksa insan yoksuzlukla çeker. Bu normaldir. İkiniz de kuru ekmekte yiyeceğiz. Ama vardır ama kıyamıyorum. Bir lira senin önünden vereyim, sana bakayım, sana destek vereyim. Sen bayanlar hep mutluluk ister. Hep küçük bir şey de olsun. Sadece o erkek onu mutlu etsin. Bir gül dahi kıymeti nedir? Ama kadınlar çok seviyor. Böyle hediye, küçük şeyler. Her şey maddi durum değil. İnsan bir yaş günün oldu unuttun, bir sevgililer günü oldu unuttun, bir yıl dönümünüz oldu unuttun. Artık bunun ne anlamı var ki? Bunu nereden seviyorsun? Sevseydin unutmazdı. Kadın da olsun, erkek de olsun birbirinizin saygınızı tutmalısınız da sevgili dahi olsun da yani filan gün sevgililer tanışmış, o günün geldiği zaman canım benim bir şey yok vereyim sana ya da bir şey almadım. Hadi birlikte olduğumuzun gününün hatırı için kutlama yaparız. Kutlama derken bir şeyler yiyip içip dağıtacağız değil. Birbirimizi sarılacağız. Ya birbirimizi telefonu edeceğiz ya birbirimizi iki kelimeyle mutlu edeceğiz. O kadar arkadaşlar. Sizi seviyorum. Beni izleyin, takip edin, destek verin. Sizi seviyorum.